Aa, ağlayacağım şimdi. Abi ben seni hatırladım valla. Çok heyecanlıyım ya. Sonra alacağız diplomayı. Yani şuradan inip şu shuttle'a binip okula geç kalıyordum. Eski takipçilerim bilir. Yaşlı hissediyor. Günaydın. Sabah sabah nereye hazırlanıyorum yine? Eski günlerdeki gibi. İki sene sonra diplomamı almak için <laughs> Koç'a gidiyorum. Gidiyoruz beraber. Benim diplomam çok araya kaynadı. Kargoyla gönderebiliriz maili gelen insanlardan biri değildim. Kendim zaten alamadım çünkü pandemi girdi araya. Bugüne kaldı. Şu an bulunduğum yerden Koç dünyanın öbür tarafında kaldığı için bugün bir araba kiralayacağım. Çünkü uçakla geldim. Havaalanına giderken de iyi olur. Ay az hazırlanmadık beraber okula böyle ya. Artık her şeyi elimle yapmaya başladım ha. Kullanmıyorum herhangi bir fırça, sünger. <laughs> Dersim yokken bile geç kalacağım bak. Hadi bakalım. Şu ruju keşfettim geçen, Spice. Bu bayılarak kullandığım MAC'in Taupe ruju var ya. yedi yüz milyon kere söylemişimdir o tüm Koç vloglarında da. Onun dudak kalemini buldum. Hep pembe ya da daha kahverengiye kaçan tonlarını bulurdum. Bakın. Oley! Hem Koç'a gideceğim için çok heyecanlıyım hem de böyle bir yere yetişeyim. <laughs> Geç kalayım falan mesela. Hadi gidelim, araba kiralayalım bir de. Daha ayılamadım ama ayılacağım. Şu pantolonu da yeni aldım. Sanırım üzerimden ameliyatla zorla alacaklar. Hem çok rahat hem bayağı hoşuma gitti. Oldu mu böyle? Çabuk söyleyin. Koç'a elli altı dakika diyor. Arabayı kiraladıktan sonra bir şeyler yiyip içmek için en yakın yer divandı. Koç'un içinde de divan vardı. Her gün gidip orada yemek yiyorduk. Neden böyle minik şeylere duygulanıyorum bilmiyorum. Okula gidince ağlayacağım herhalde. <laughs> Karşıya geçiyoruz. Kısa yolu hatırlıyorum. <laughs> Araba çıkmıyor şu an. Full basıyorum.
Çıkıyor ya.
Full basıyorum ama öyle düşün. Kısa yolu hatırlamam peki.
Vallahi tebrik ederim.
<laughs> Yani beş sene okuduk. Hatırla bir zahmet. Küçüktü.
Çıktık. Bu kadar mı? Daha var mı?
Yok. Maymuş'un veterineri, eski veterineri şurası. Her hafta getiriyordum bir ara ya.
Geldim. Aa, ağlayacağım şimdi. Ay vallahi ağlayacağım. <laughs> Cidden ağlayacağım şimdi ya. Dur bakalım girebileceğiz mi? Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Abi ben seni hatırladım vallahi. Tamam.
Devam kontrol noktasına. Oradan yardımcı olsunlar sana. Tamam Melisa, kendine dikkat et.
Ben de abicim, görüşürüz, bay bay. Baksana ormanın içi.
Evet, gerçekten güzel.
Bunların hepsi yurt. Geldik. Ay çok özlemişim. Burası kütüphane. Burası buz pateni yeri. <laughs> Burada yer bulmak da biraz zor tabii. Ana yer yok. Okul açık mı?
Açık. Pazartesi bugün.
Aa, burası şey, spor merkezi. Gel sana buraya göstermek istiyorum. Burası havuz diye biliniyor. Şey yani. Hani araba falan çağırna havuzun oradayım dediğin yer bu havuz.
Hmm.
<laughs> Ama havuza bak. <laughs> Burası da Henry Ford. Mezuniyetimiz burada yapılmıştı. Gel. Burası da Ömer. Öğrenci merkezinin kısaltılması. <laughs> Çok heyecanlıyım ya. Onaylarımı alıyorum. Onaylıyorlar. Sonra kütüphaneye de gideceğim. Birkaç yere daha gidip bir şeyler onaylatıyorum. Sonra alacağız diplomayı. <laughs> Burada bir tane kısa film çekmiştim. Be- beni klonluyorduk falan. Az video vloglar da çekiyorduk. Burası şey, Odeon. Benim fakültem burasıydı ama her yerde vardı ders. Bu bayağı daha gidiyor.
Hmm.
Burası da okulun son kısmı S N A. Son sınavıma ve son e, sunumlarıma falan da burada girmiştim. Bunların da videosu var. Ha?
Burası mı?
Burası.
Hmm.
<laughs> Yaşlı hissediyor. Sonunda gerçeğini aldım. Bu vardı bende. <laughs> Bunu da verdiler.
İçi boş bir şekilde bunu vermişlerdi bana mezuniyette. Bir de bunu verdiler. Okula girerken verdiğim şey.
Bitti.
<laughs> Şeyimi de aldım. Mezun kartımı. Hazırmış burada zaten, yukarıda duruyordu benimki. <laughs> Ne alakaysa. Haber de gitmemiş ama olası mezun alabilecekleri koymuşlar oraya. Açalım mı?
Açalım.
<laughs> Hala eski fotoğrafım, Allah kahretmesin ya. Bu hangi fotoğraf biliyor musun? Lisede sabahın köründe bizi çekime çağırdılar. Dersten çıkarıp dediler ki merak etmeyin zaten bu fotoğraf bir daha bir yerde karşınıza çıkmayacak. Üniversite kartım buydu. <laughs> Mezun kartım yine bu. Bir şeyler alayım bari şuradan dedim. İyi mi?
İyi.
Tamam, bunu alalım, bir de babama şapka alayım.
Al bakalım.
Me- mezuniyet hediyesi. Beyaz mı alsam bu mu?
Siyah daha güzel.
E siyah alayım hadi. Bir şeyler bakayım dedim. Ne varsa aldım ya. <laughs> İki tişört, bir sweatshirt, dur. Bir sweatshirt, iki tişört, iki kupa, iki kalem, iki şapka. Başka? Bu kadar galiba. <laughs> Neyse. <laughs> Aa, son videomda buraya bay bay demiştim biliyor musun?
Ha.
Gerçekten. Bak duygusal bir pıtırcıyım şu an. Ağlayacağım birazdan. Maskelerle iki sene sonra aldık. Çok duygulandım vallahi. Çok özlemişim okulu. Darısı tüm öğrencilerin başına. Hepinizi kocaman öpüyorum.
Duyamadık.
<laughs> Ya ben Dur. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Duygusal bir ponçik olarak kapanışı da okulumda yapayım. Kapatmayacağım ekranı, buraya çekelim. Bir daha ne zaman geleceğim acaba? <laughs> Koç zamanı serüvenime ortak olmuştunuz. Bakalım bundan sonra bizi neler bekliyor. Hiç beklemediğim bir şey oldu. <laughs> Güvenlikten kartları almaya geldiğimizde güvenlikçi abi dedi ki Melisa dedi iki bin on dokuzda bir mezuniyet videosu çekmiştin. Geçen pazar, geçen pazar dedi değil mi? <laughs> Geçen pazar onu izledim, bugün seni gördüm dedi. Çok mutlu oldum dedi. İnanılmaz mutlu oldum böyle şey. Yine bir göz dolması geldi. <laughs> Ben de dedim ki bugün de diplomamı aldım dedim. Onu da çekseydin dedi. Dedim çektim. <laughs> Keşke abiyi de çekseydik ya. Buradan selam yollayalım. <laughs> Şimdi rahatsız etmek istemedim. <laughs> İzlersen selamlar olsun abicim. Beni de çok mutlu ettin gerçekten tekrar.
Ya dedim ki size eski yaşadığım yeri de göstereyim çünkü ner- evimin nerede olduğunu çok soruyorlardı. Burası Bercom'un eviydi. Bu sitedeki o arkadaki yeşillerde de ilk evim. Yeşiller ilk evim. Burası Koç'un yurdu. Düz inebilirsin, önden geçelim. Koç'un yurdu, burada kalmıştım iki ay. Valla kampüs mükemmel ama yurtları için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Belki değişmiştir ama bilmiyorum. Yurtlar bu taraf. Karşıdaki o görünen gri binada benim evimdi. Koç Üniversitesi Batı Kampüsü. Ya bak şatılar buradan kalkıyor. Burası da benim evim. Yani şuradan inip şu şatıla binip okula geç kalıyordum. Sitemin adı da North İstanbul'du. Bak bu.
Bayağı kokuyor hem de. Oh maşallah.
Gerçekten. Evet, bunlar bizim böcüklerdi.
<laughs>
Beni hatırlarlar mı acaba?
Gidersen yanına kuyruğunu sallar tabii.
<laughs>
Merhaba.
Ay mis gibi kokuyor ya. Özlemişim Sarıyer'in havasını. İzmir pek <laughs> güzel kokmuyor. Ama Sarıyer'in de bura, yani İstanbul'un da burası güzel kokuyor.
Köpek de şişko ya.
Şişko tabii. <laughs> Ay. Burada ilk oturduğum ev şu yeşil binaydı. O yeşil bina varken galiba video çekmiyordum. Çekiyor muydum? Yok galiba yoktu kanalım o zaman. O binanın altında bir tane kafe vardı. Restoran. Eski takipçilerim bilir. Menüde Melisa salatası vardı. Gerçekten menüde basılı bir şekilde Melisa salatası yazıyor. Bana sürpriz yapmışlardı. Yani her gün sabah öğle akşam oradaydım. Aile gibi olmuştuk. Hep bir salata rica ediyordum ben. Sonra işte yenilendiler. Yenilenirken e, sana bir sürprizimiz var dediler. Menüyü bir verdiler. Bir baktım Melisa salatası. <laughs> İyi de satmış ha.
Hı.
Evet, soruyordum.
Tutuyordur herhalde.
<laughs> Bakalım orası hala açık mı? Ya. Şurasıydı. Benim evimde bak şurasıydı. İşte bu shuttle en mantıklı okula ulaşım aracı. Çünkü otoparkta yer bulamıyorsun. Oo, buraya da bay bay. Vedalaşamamıştım. Yani aslında vedalaşmıştım da bu kadar hani ne bileyim her şeyin aynen her şey aceleye geldi ve hiç beklemediğim şekilde oldu ya, bu pandemi patladı.
Aceleye geldi.
on gün diye döndüm. Aylar sonra dönüp evi kapattım. Koç'a da ben daha gelir o çalışmalarımı burada yaparım, işlerimi burada yaparım falan diyordum. Çalışırım okulda diyordum hala. Öyle bir düşüncem vardı. Bir anda nasıl her şey değişiyor?
İşte hayat. Bakalım bundan sonra bizi neler bekliyor. Hem korkutucu biraz hem daha da heyecan verici. Duygusal olacak ama hikayeme ortak olduğunuz için teşekkür ederim. Gerçekten bazen böyle şey diyorlar. Aa sen böyle yapardın falan. Yorumlar geldiğinde çok duygulanıyorum ya da hatırladıklarımda bir şeyleri. O zaman bu videoyu da kapatayım artık burada. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ve unutmayın, su akar yolunu bulur. <laughs> İçimden geldi. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.
Bye bye. <laughs>
<laughs>
Teşekkürler.